İkinci yarı Alanya Kestel maçıyla e, içeride oynadığımız müsabakayla başladık. E, bakıldığı zaman sonuç olarak iki bir kazandık. Oyun olarak e, henüz bir araya gelmiş e, birçok oyuncuyla beraber e, kamp dönemi zaten çok uzun bir süre değildi. Çok kısıtlı bir zaman zarfında e, hazırlıklarımızı yapıp ikinci yarıya başladık. E, ilk yarıdan aramızda kalan iki tane on birde oynayan ve daha sonradan oyuna dahil ettiğimiz üç tane oyuncuyla beraber totalde beş kişiyle e, diğer oyuncuların hepsinin yeni olduğu bir e, müsabaka oynadık. Bakıldığı zaman genel anlamda oyuncuların kalitesi, işte oyuna hükmetmemiz vesaire ve rakiple alakalı e, analizimizi yaptığımızda bu ligin çok koşan, mücadele eden genç bir takımına karşı mücadele ettik. Tabii ki e, maçın e, zaman zaman bazı bölümlerinde e, rakibe fırsatlar verdik ama oyunun genel anlamında bu kadar yeniliğin, bu kadar e, çabuk gelişen bir e, kadronun e, bu tarz zor bir müsabakadan galip gelmesi açıkçası bizi mutlu etti. Tabii beklenti e, kamuoyunun, içe, içimizdeki e, işte yöneticilerimizin, başkanımızın, e, bize gönül vermiş insanların beklentisi tabii ki daha farklı skor elde edebilmekte ama bu zaman zarfı içerisinde olacak. Acele etmeye gerek yok. E, Sabırlı olmak zorundayız. Farkındayız. E, Kaybedecek bir puanımız bile yoktur ama e, futbolda bazen e, performans olarak veya puan olarak e, zaman zaman istenilen seviyeyi yakalayamayabiliriz ama kesinlikle puan kaybına tahammülümüz yoktur. E, geriden gelen takımız, o yüzden geriden gelip e, yukarıya yakalamaya çalışacağız ki bunu başaracağımıza inanıyorum. Rakiplerin de bu anlamda e, puan kaybedeceklerini tahmin ediyoruz. İnşallah sezon sonuna kadar e, kayıpsız bir şekilde devam ederiz. E, yeni yeni tesisimiz konusunda e, açıkçası ilk yarıda bu konuda çok ciddi sıkıntılar yaşadık. E, işte otelden otele, antrenman sahamızın olmadığı, e, başka takımların sahasında antrenman yaptığımız, e, aidiyet duygusunun yüksek olmadığı bir ortamda çalışmalarımızı devam ettirmiştik. E, ama ikinci yarı yeni yapılan tesisimiz, e, şu anda Türkiye'de bu konforda, bu kalitede bir tesis olduğunu düşünmüyorum ben. Başkanımız e, Cantürk Alagöz'ün inanılmaz derecede özverisi ve fedakarlığıyla bu tesislere kavuştu Iğdır. Bundan sonraki süreç e, tabii ki bizim lehimize gelişecek. Oyuncularımızla biz teknik ekip olarak burada bir e, aile havası, aidiyet duygusu daha yüksek olacak. Bundan sonraki süreçte Iğdır'dayız. Iğdır'ın havasını, Iğdır'ın insanların beklentisini, Iğdır'daki insanların mutlu olabilmesini sağlayabilecek bir ortamdayız. Oyuncularımla beraber çok mutlu bir e, aile havamız oldu burada. Süreci iyi yönetmeye çalışıyoruz. Ee, Başkanımızın da bu konuda bize vermiş olduğu destekten dolayı kendisine çok teşekkür ediyorum. Gerçekten özveriyle yapılmış bir e, tesis. E, tüm emeği geçen herkese e, teşekkür ediyorum, kutluyorum. Gerçekten önemli bir tesis yaptılar. E, süreç, tekrar söylüyorum, bizim lehimize işleyecek. İnşallah bu kadar yatırımın, bu kadar güzelliğin olduğu bir ortamda biz de sahadaki mücadelemizi gösterip bize gönül vermiş, bize bu anlamda bizden beklentisi olan insanları mutlu edebilmek adına ekstra gayretimizi göstereceğiz ve mutlu sona ulaşacağız.
Teşekkürler hocam.